Arkadaşlar merhabalar. Bugün iki tane soru çözeceğiz. Bir tanesi böyle türevlilik, süreklilik öncüllü soru. Seviyorsunuz malum. Aslında sevmenin sebebi ne? Sınavda çok çıkıyor değil mi? Çok çıkıp hem de bir de zorluyor insanı. Bazen zoru da seviyorsunuz işte. İkincisi tabii ki olmazsa olmaz AYT'de çizim sorularımızdan. Şimdi ilk sorumuza yorum yapacağız arkadaşlar ama önce sizin bir durdurup çözmenizi muhakkak isterim. Üzerine ben birkaç yorum katacağım. Doğru zaten şıklar işaretli değil, hangisinin doğru olduğunu da bilmiyorsunuz. Lütfen sabırla dinleyin. Aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiş. Mutlak gx eksi x fonksiyonu gerçek sayılar kümesinde tanımlı ve türevlenebilir olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi gx'i bilmiyoruz. Fx'i de bilmiyoruz. Sadece elimizde x denklemi var. Ben şöyle düşüneceğim. Bakın fx artı x neye eşit? Mutlak gx'e eşit değil mi? Gx'i bilmesem de bunların toplamı mutlak gx'i veriyormuş. Şimdi bakın bir kuralımız vardı bizim. Fx türevli ise kendi söylüyor soru. X zaten y eşittir x fonksiyonu türevlidir. İki tane fonksiyonu topladığım zaman türevli olduklarında kesinlikle sonuç da türevli olması lazım. Niye? Zaten bu fonksiyonu ne paydasını sıfır yapan değer vardır, ne kök içini tanımsız yapan değer vardır, ne logaritma ise içine tanımsız yapan değer vardır. Hiçbir şekilde bunun türevliliğini bozacak bir değer yok. Bunun da yok. O zaman siz bunları topladığınızda paydası sıfır olan denklem elde edemezsiniz. İşte içini tanımsız yapan değer elde edemezsiniz. Türevlilikte ve süreklilikte. İkisi sürekli ve türevli ise sonuç da her zaman sürekli ve türevlidir. Sadece neyi bilemeyiz biz? İki fonksiyon da süreksiz, iki fonksiyon da türevsiz. O zaman burada sonuç türevli de çıkabiliyor, süreksiz de çıkabiliyor, türevsiz de çıkabiliyor. Her şey olabiliyor ama burada şüpheye mahal bırakacak bir durum yok. Lütfen o yüzden sınavda arkadaşlar yapabilmek için temel kuralları bilin. Çünkü o an zihninizde tam ispatlamayabilirsiniz ama en azından dersiniz ki oh içim rahat, konunun zaten böyle olduğunu biliyorum. O yüzden yazayım buraya. A ve B fonksiyon olarak düşünün bunu. Türevli ise veya sürekli ise bunların toplamları, çarpımları, bölümleri ama paydayı sıfır yapan değer olmamak şartıyla ve farkları arkadaşlar kesinlikle türevlidir ve süreklidir. Şimdi o zaman buradan hemen üçüncü öncülü doğrulattık. Bu türevli, bu da türevli, sonuçları da türevlidir. Herhangi bir tanımsızlık sıkıntısı, sivri nokta carçurt olmayacak. Birinci ve ikinci öncüller ama şimdi burada önemli. Birinci öncülde neye dikkat edeceğiz veya ikinci öncülde gx fonksiyonunu bilmiyorum. Şimdi ben bunları elde ettiğimde mutlak gx elde ettim. Örnek gx şöyle bir grafik olsun, tamam mı? Bu şekilde.
Şöyle bir grafik yapayım bakın. Gx böyle olsun. Bizim elde ettiğimiz mutlak gx böyle katladığımız zaman yukarı doğru şöyle bir grafik oldu bakın. Şimdi mutlak gx her noktada gördüğünüz gibi türevli ve sürekli mi? Öyle değil mi? Ama bu fonksiyon sıfır noktasında ne süreksiz? O zaman ben gx'in sürekli olup olmadığını bilemem. Mutlağını biliyorum çünkü. Sonra geliyorum gx eşittir 0 denkleminin reel kökü yoktur. Şimdi buraya bakarsan evet bu örneğe göre reel kökü olmayabilir. Ama belki gx dümdüz şöyle bir denklem. Belki de böyle x eksenine teğet. Hem kendisi hem mutlağı aynı grafik olan bir grafik olabilir mi? Hem de x eksenine teğet olabilir mi? Evet. Dolayısıyla bunun kökü olabilirmiş. Bu yüzden birinci öncülde bilemezmişiz. Yani cevabımız yalnız 3. Geliyoruz şimdi ikinciye. AB AC 15 birim, BC 18 birim. Bir ABC ikizkenar üçgeni çiz. Bu ABC üçgenin AC kenarını çap kabul eden yarım çember üçgenin BC kenarını E ve AB noktalarını AB kenarını D noktasında kessin. E noktasında teğet olan doğru AB kenarını K noktasında kestiğine göre EK kaç birimdir? Bu da 3D Ayt geometriden arkadaşlar. Şimdi çizim sorularına tabii ara ara bakmak lazım. Çünkü sınavda soruluyor. Ve bunlara lütfen ya öf bunlar geliyor şimdi kim uğraşacak demek yok. Düzgünce uğraşacaksınız. Ne olacak? 15, 15. Sonra ne demiş? A, B, C. Bunları böyle yapıyorum. A, B, AC'yi çap kabul eden, AB'yi D noktasında, BC kenarını E noktasında kesen bir çember. Çapı burası, merkez yapalım böyle. Sonra E noktasında teğet olan bir doğru AB'yi K'da kesiyormuş. Çok, çok abartılı oldu. Şöyle bir yapayım önce. Şöyle K noktasında teğet olan bir doğru EK AB'yi K noktasında kesiyor. Şimdi EK'yı soruyor. O zaman başlayalım yorumlarımıza. Birincisi çemberde çok düz bir yorum değil mi? Bu bir çap kiriştir. Bu böyle kiriştir. Bunu birleştirirsek çapı gören çevre açı 90 olur. O zaman ben A ile E'yi birleştirdiğimde burası çapı gören çevre açı 90 derece. İkizkenar üçgende tabana inen dik tabanı 2'ye böler. Bu yüzden bak 9 9 geldi. Bu neden aklıma geldi? Çünkü hani yine bir öğrenci gibi düşünelim. Çok soru çözüyorum diye cevap veririm. İkincisi ikizkenar üçgen var. Tabana dikindirme isteğim olur ikizkenar üçgende tabanı bildiğimde. Bu iki bilgi gerçekten birleşir. Hani ben hep söylüyorum. Siz bizden çok daha hızlı bilgileri yorumlayabilirsiniz normalde. Yeter ki o zihinlerinizi çok fazla kullanın, çok fazla çalıştırın. Gerçekten sınavdaki performansınız o yüzden üst düzey olabilir. Bu bağlantıları kurmak için de mecburen tabii ki bol bol pratik alıştırma, antrenman. Dolayısıyla buradan dolayı düşünüyorum. Şimdi ikizkenar üçgenin tabanına dikindirince burası 12 oldu. Tamam, bir yorumu yaptık böyle. Ben EK'ya nasıl ulaşabilirim şimdi?
Şimdi klasik yorumumuz ikinci aşama. Bir doğru böyle çembere tek bir noktada teğet. O zaman ben buradan merkezden de teğete bir dikey indiririm yani. Böyle bakın. Bir de şunu önemserim. İç içe geçen 90'ları ben önemserim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Alfa 90 eksi alfa bak alfa oluyor. Dolayısıyla sen buraya alfa desen 90 eksi alfa alfa oldu. Eşit açılar geldi. Şimdi açıortaydan buraya da böyle beta beta diyelim. İkizkenar üçgende yükseklik açıortaydır. Artık bundan sonra ne olmuş oldu? Şöyle yarıçaplar eşit olduğu için burası beta oldu. Ha güzel. Alfa artı beta bak ne geldi? 90. O zaman alfa artı beta 90 sa soruda şöyle çaktırmadan beta alfa senden burayı da 90 görmeni istiyormuş. Şimdi bu beta ise burası zaten alfa olacak. Artık ben bunu direkt benzerlikle de yapabilirim. Normal trigonometriyle de yapabilirim. Buraya x diyeyim. Bakın şimdi cos alfa neye eşit arkadaşlar? X bölü 12 değil mi? Şu üçgende cos alfa neye eşit? 9 bölü 15. Dolayısıyla sadeleştiriyorum 3 ile 3, sadeleştiriyorum 5. Böylece ne gelmiş oldu? X 36 bölü 5. Bu şekilde bu soruyu da hallettik. Buna da böyle güzel bir yıldız koyalım arkadaşlar. Ayrıntılı tam sınav tarzında ÖSYM'nin de yaptığı gibi hakikaten düzgünce çizmemiz gereken, hatta üzerine çizmek yetmiyor, yorumlamamız gereken bir soru arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar. Lütfen güzelce çok çalışın. Biraz daha artık son zamanlarda hep söylediğim gibi evet moral, motivasyon bunlar gerekli, bazen oluyor olmuyor. Ama en çok ihtiyacınız olan şey iç rahatlığı, iç huzuru için ders çalışmak.